Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu N V M E M iki S S D'lerden veri kurtarma. Bazı arkadaşlar bu S S D'lerden veri kurtarma yapılamaz diye yazmışlar ama ben kurtardım, denemesini de yaptım. Tekrar size göstermek adına videosunu çekeceğim. E, bu S S D'nin de hikayesi şöyle. Geçenlerde bir arkadaşımın arkadaşı, e, tavsiye etmiş. Bir notebook getirdiler bana. Markası da, e, H P iki yüz elli G dokuz. İçerisinde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var. C dizin olarak yapmışlar. Bilgisayarda su dökülmüş. Getirdiler bana, bunu çalıştırabilir misin diye. E, ben gerekli testleri yaptım. Panel, RAM ve S S D sağlam ama anakart maalesef benden önce de kurcalanmış ama kurtarmanın imkanı yok. Anakartın komple değişmesi gerekiyor. Arkadaşın da benden istediği, madem öyle ben parçalarını satabilirsem satacağım. S S D'yi de satmak istiyorum. Acaba bunu içerisini tamamen boşaltıp yedeklerimi aldıktan sonra, içerisinde çünkü ba-, kullanıcılar klasöründe bazı yedekleri var. Onları da istiyor. Kullandıktan sonra tamamen boşaltıp satılacak duruma getirebilir misin diye. Tabii yaparım dedim ben. Önce kendi hard diskime içerisinde alınması gereken tüm yedekleri aldım. Harici aparatla bağlayarak. Daha sonrasında yaptığım olayı söyleyeyim. Boşaltmak adına A O M Partition Asistan adlı programla S S D içerisinde bulunan dört beş bölümü bölüm silerek tamamen boşalttım. Ama biçimlendirmedim. Bunları daha önce yaptığım için tekrar yapmama gerek yok. Şimdi size S S D'yi göstermeye çalışayım. Şimdi S S D'mizin durumu şu vaziyette göstereyim. S S D'miz bu. Şu gördüğünüz beş yüz on iki gigabayt Western Digital'in bir S S D'si. Bu aparatta da bilgisayarıma bağladım. Onu da göstereyim size. Şu şekilde bilgisayarıma taktım. Kurtarmayı deneyeceğim şimdi. Daha önce yaptım ama bir de siz de görün. Disk yönetiminden bir bakalım durumuna. Pardon, önce şeyden bakalım. Şu anda bilgisayarımda bunu göremiyoruz. Neden? Çünkü tamamen silinmiş ve harf yok. Harf verilmemiştir. Bakalım disk yönetiminden. Şu gördüğünüz biçimlendirilmedi. İçerisi tamamen silindi. Yedekleri aldıktan sonra tabii. Bundan ben şimdi en son bana gelen sağlam gibi içerisindeki tüm C sistemini, yani Windows'u, diğer dosyaları vesairesi, kullanıcılar klasörleri vesairesini hepsini ortaya çıkartacağım. Şimdi onun kurtarılmasına geçelim. Gene mübarek R-Studio Network programını açıyorum. Onunla yapacağım kurtarmayı. Her ne kadar Windows bu S S D'yi maalesef görmüyor ama bu mübarek program görebiliyor. Şu gördüğünüz gibi bakın beş yüz on iki gigabaytlık şu. Şimdi bu gördüğünüz S S D'miz. Bunu önceki videolarda bahsettiğim gibi F beşte açmaya kalksam açmayacak biliyorum. Direkt scan isteyecek benden. Ben de şimdi bunu taramasını yapıyorum. Üzerine geliyorum. Sağ tıklıyorum. İster scan'ı buradan da çalıştırabilirsiniz. Buradan da çalıştırabilirsiniz.
Ben buradan genelde buna alışmışım. Bunu tıklıyorum. Gene bildiğimiz scan arayüzü geldi. Burada dediğim gibi iki bölümümüz var. Şimdi üsttekini seçersek tamamını tarar. Alttakini aktif edersek bu sefer buradan bize işte nerede başlayayım, nerede bitireyim, yani gigabyte veyahut da byte şeklinde bir alan belirlememizi ister ama bunu ben size tavsiye etmiyorum. Hiçbir şekilde bunu uygulamayın. Tamamını yapsın. Devamlı bu zaten varsayılan olarak gelir. Mutlaka tamamını yaptırın. Ondan sonra geliyoruz. Burası çok çok önemli. Save to file diyorum. Diyor ki yapacağınız taramayı kaydetmek için kullanılır bu. Burada zaten kendi ismini vermiş. Bu da bilgisayarın belgeler ve R T T R-Studio içerisinde buraya kaydediyor. Daha önceki yaptığım taramaların kayıtları burada. Bunu da bu isimden kaydet diyorum ve akabinde scan'a başlıyorum. Normalde daha önce yaptığım gibi iş yaklaşık üç buçuk saat sürdü tamamı. Bunu ben şimdi burada taramayı başlattım. Kaydı sonlandıracağım. İkinci bölümde kayıt sonuna doğru verilerimizin kurtarılışını ve kayıt altına alınışını göreceğiz. Kayıt almak istiyorsak tabii. O şekilde de bu S S D'den de veri kurtarılmış olduğunu göreceksiniz. Şimdilik ben kaydı durduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi tarama devam ediyor. Şurayı izah edeyim size. Şu gördüğünüz on üç dakika otuz sekiz saniye süresi. Şu gördüğünüzde kalan zaman üç saat yirmi sekiz dakikası kalmış. dokuz gigabayt, bakın on üç dakikada yirmi dokuz gigabaytı taramış. Bu S S D'lerin güzelliği. Geliyoruz buraya. Burada da bir bardağı var. Burada da taramayı gösteriyor. Aynı durum. Burada yüzde olarak yüzde altısını taramış. Yine aynı on dört dakika yedi saniye ve kalan zaman üç saat yirmi yedi dakika. Bu şekilde. Burada da zamanı ölçebilirsiniz. yüzde altısında on dört saniyede otuz gigabayta, yani otuz bir gigabayta yaklaşmış taranan ve devam ediyor. Ben bunu taramayı sonuna kadar götüreceğim ki tüm sistemi görebilmek adına yarıda kesmeyeceğim. O nedenle yaklaşık, yaklaşık otuz bir dakika bekleyeceğiz. Pardon, üç saat yirmi altı dakika bekleyeceğiz. Tekrar bu bölümü kapatıyorum. Bu saat durumlarını göstermek adına kaydı yaptım. Tekrar kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taramamız sona erdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane reorganize verdi. Bir tane de raw files. Şimdi bunların hepsini tek tek incelememiz lazım ki kaybolan dosyaları ortaya çıkaralım. dokuzdan başlıyorum. Çift tıklıyorum ve bekliyoruz. Burada aradığımız dosyalar maalesef yok. Bunu kapatalım. dokuzdu. Bunu kapatıyorum. Geliyorum ikinciye. Onu tıklıyorum. Bu bayağı bol galiba. Uzun sürecek. Geliyor. Tahminen burada galiba gözüküyor. Aktarmayı bitirsin. Aktarma halen devam etmekte. Şu an altı yüz sekiz binin üzerinde bir şeyler buldu. Hala devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi C sistemini olduğu gibi buldu. Windows, kullanıcılar klasörü, program datalar, program files'ler, program files tekrar seksen altısı, ortak klasör ve document unsetting. Kullanıcılar klasörüne bir gidelim. Açalım bunu da şöyle. Evet. Esas benim yedek aldığım olay buydu. Buradaki bütün hepsini yedek aldım ben. Bir de şu ortak klasör vardı. Onların yedeklerini aldım. Arkadaşın istediği gibi. Gördüğünüz gibi kullanıcılar klasörü tamamen Bulundu. Windows'a gelelim. Windows, içindeki klasörler Windows'un hepsi burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra Program Files'e bir bakalım. Hepsi burada. Kurulmuş olan programlar. Program Files'in normaline bakalım. Demin ki baktığımız altmış dörtlüktü. Burada da gördüğünüz gibi kurulmuş olan programların klasörleri. Document Unsetting bu zaten boş gelir. Ortak klasöre bakalım. Evet. PowerPoint var. Excel dosyası var. Bir tane daha Excel, bir tane de P D F var. Kullanıcılar klasörüne bir bakalım. Resim falan var mı? Acaba bulunmuş bir şey var mı? Ee, burada dikeydi önemli olan belgelerin. Evet, belgeler burada. Burada bakın bir resim var. Şunu bir detaylandırayım. Şu resim dosyası, evet bakın açtı hemen. Bunlar sağlam. Gördüğünüz gibi sağlamlar. Müziğin içerisinde herhangi bir şey yok. Resimlerime gelelim. Evet, resimler burada. Kayıtlı resimler yok. Tekrar geleyim resimlere. Ekle. Evet. Bak hepsi sağlam geldi. Tüm resimler sağlam geldi. Kim diyormuş S S D'lerden veri kurtarılır diye. Bunu ben bütün bölümlerini sildiğim halde buluyor. Evet arkadaşlar, bir de masa üstüne bakalım. Şöyle gelelim, masa üstünde müziğim boş. Resimlerim var. Deminkiler gördüğümüz gibi. Pardon, masa üstüne gelecektik. Evet, P D F'ler sağlam. Projelerin sunumları, bloglar filan. Bütün şeyler sağlam gibi. Resimler de sağlam. Hatta şuna bir bakalım, açalım içerisini. Bakın yapılmış bir resim. O da sağlam da kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S S D'mizden de bir veri kurtarması yapmış olduk. Tamamı. Buradan istediğinizi, ister tamamını, isterse seçtiklerinizi tekrar kayıt altına alabilirsiniz. Burada şöyle söyleyeyim, birkaç uyarı yapacağım. Sevgili arkadaşlar, eğer bir şeyi yanlış da sildiniz, formatladınız veyahut biçimlendirdiniz, heyecanlanmayın. Bunu anladığınız an üzerine sakın kayıt yapmayın. Derhal işinizi bırakıp direkt kurtarmaya geçin ve beklemeyin de fazla. O zaman kurtarma şansınız çok yüksek olur. Ama tutup da beklerseniz ve üzerine devamlı kayıt yapmaya kalkarsanız, hani eskilerin dediği vardır, altta kalanın canı çıksın hesabı. Önceki kurtarma, yani diğer eski kayıtların hepsini öldürmüş olursunuz, bozuk çıkabilir. O yüzden hiçbir şekilde üzerine kayıt yapmayın. Bir de e, S S D'ler değil, H D D'ler hiçbir şekilde darbeye maruz bırakmayın. Yani donanımsal arıza olmadığı müddetçe, kafa atması, çarpma, darbe vesaire olmadığı müddetçe normal durumlarda kurtarma şansınız çok çok yüksek bu program ile. Tavsiye ederim. Evet, başkasına bakmaya gerek yok. Zaten bize lazım olan hepsini bulmuş olduk. Şimdi o iki D'yi bir de kaydını göstereyim size. Tekrar bir toplasın. Evet, geldi. O da aynı şekilde. Orada dağılmış. Buradan bir bilgi kurtarma örneği göstereyim. Mesela diyelim ki sadece bana kullanıcılar klasörü içerisindeki birkaç dosya lazım. Burayı açıyorum. Ee, diyelim ki bu e, kullanıcı adı bunu kullanıyor. İşaretliyorum onu. Şimdi burayı işaretledim ama bakın burada da user çıktı. Açayım şunu. Bunun hepsini istemiyorum ben. Bunun içerisinden atıyorum mesela masaüstü lazım bana. Misal. Bir de indirilenlerde bayağı bir çok var. Gerek yok. Uzun sürer. Ee, resimlere bakayım. Burada birkaç resim var. Bir de onu alsın. Yeter. Başka şey yapmaya gerek yok.
Bunu işaretlediğimiz için tamam. Şimdi işaretlediğimizden dolayı Recover Market deneyeceğiz. Onu tıklıyorum. Nereye çıkaracağımızı soruyor. Hemen bakalım. Ben gene D'de klasör açayım. Kurtarma ismiyle. Bunu seçili yapayım. Klasörü seçtik. Hemen OK diyorum. Ve yedi bin dokuz yüz otuz dört tane veri kurtaracak şu anda. Devam etsin. Şimdi sonuna kadar gitmeyeceğim. Bu bayağı bir uzun çünkü yedi bin üzerinde materyal var. Onları kurtarmaya başladı. Durdurup e, ne kadar kurtarmışsa artık onları göstereceğim. Kayıt davası da bu şekilde. Hiçbir şekilde yapacağınız kayıtları kesinlikle aynı medya üzerine almayın. Harici veyahut da bilgisayarınızda başka bir takılı hard diskiniz, S S D'niz falan varsa onları alın. Sonra evet, bence bu kadar yeter. En azından göstermiş olalım. Durduruyorum aktarmayı. Vazgeç. Evet. Bakalım ne yaptı? Hemen D'ye geliyorum. Kurtarma. Masa üstünde bakın bunları almış. Resim var mı? Sağlam geldi. Evet. Bunları almış. Şuna bakalım. Evet. Açalım. PowerPoint açalım. Evet. Onu da almış. Sağlam olarak. Geri gelelim. Şuna bakalım. Burada da zip dosyaları var. Evet. Bir de P D F bakalım. Evet. Onu da almış. Gördüğünüz gibi aktarmalar, kayıtlar çok güzel ve bu bir N V M E M iki S S D. Başta da gösterdiğim gibi ben bunu içerisini A O M Partition programıyla dört bölüm, beş bölüm olması lazım. beş bölümün hepsini bölüm silerek yaptım. Boşalttım. Satışa çıkacağı, satılacağı için. Tabii yedeklerini aldıktan sonra. Bu haldeyken bile veri kurtarmasını yaptım. Evet. Kapatalım. İşimiz bitti. Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Soracaklarınız olursa mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Bundan sonraki videolarım genelde bilgisayar tamirleri, temizlemesi, formatlanması, Windows on nasıl yüklenir, on bir nasıl yüklenir, neler yapmamız gerekiyor. Bu, bu tür çalışmalar üzerinde içerikler yapmaya çalışacağım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.